Evet arkadaşlar, bugün Topkapı Okullarından gelen öğrenci arkadaşlarımızla beraberiz. Çok güzel eğitimler vereceğiz. Arkadaşlara her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğiz. Bugünkü arabalarımız Volkswagen Tiguan ve Formation Mercedes'imiz var. Orta arazi ve ön takım full bakım işlemlerini arkadaşlara göstereceğiz. Erdem Usta, seni şöyle bir alalım. Gel. Olayımız şu. Erdem Ustamız Grup BM'nin sahibi. Topkapı Okullarından geliyor arkadaşlar. Lise 2 öğrencisi, geleceğin ustaları diyebiliriz. Yani zamanında benimle o yollardan geçtiğim gibi arkadaşlar da o yollardan geçiyor.
Hepsinin gözleri.
Erdem Usta da benim ustamdır arkadaşlar. Zamanında staj gördüğümde sizin gibi Erdem Usta'dan çok şey öğrendim. Erdem Usta da şimdi motoru bize tekrardan o da anlatsın. Kendi aramızda da tartışmış olalım.
Sen anlatmışsındır.
Şöyle ben anlattım ama <laughs> senden de dinlemek istiyoruz.
Boynuz kulağa geçmiştir. Geçmiş zaten.
Kenan Usta, seni de alalım.
Kenan da kardeşim.
Eyvallah.
Merhaba usta.
Şimdi Porsche motorumuz var Erdem abi.
Evet.
Arabamız kol çıkartmış. Sebeplerini ben anlattım ama hani senden de dinlemek isteriz. Kol çıkartma sebepleri işte yanlış yazılım yapılırsa bundan ötürü olabilir. Hava yakıt karışımını ayarlayamamıştır. Bundan sebep kol çıkartmış olabilir. İşte araba yağsız kalmıştır. Bundan sebep kol çıkartmış olabilir. İşte hararet yapmıştır. Yüksek ısıdan kol çıkartmış olabilir gibi gibi ben anlattım. Ama bir de biz senden dinlemek istiyoruz.
Ben basit bir şey söyleyebilirim makineyle ilgili.
Tabii ki
Genellikle de şunu görüyorum mesela kol çıkartan arabalarda. Soğuk, soğuk motorda karşılaşıyoruz. Metalin ısınması gerekiyor çocuklar. Araç çalıştı ya, hemen marşa basılıp gidilmez. Biraz eskiden de anlatırlardı ustalarımız. Araba 1 dakika 2 dakika rolantide çalışır. Yola çıktığınızda da böyle benim arabam Porsche'dir, 5000 motordur, 3000 motordur diye bir mantık yok. 1600 motordaki de aynı makine, 5000'lik olan makine de aynı. Dökümdür ya da alüminyumdur vesaire. Yağ ısınacak, metal ısınacak. Sonuçta orada bir dönen bir sistem var.
akışkanlık haline gelecek.
O parça alıştıktan sonra istediğiniz kadar basabilirsiniz. Ama soğuk makinede bastığınız anda bir yerler kırılır. En basiti bu. Ama en çok gördüğüm Range'lerde mesela.
Range'lerde hastalık var.
Sabah marşa basıyor. Arabayla ilgili hiçbir kültürü yok. Benzinini koyar, vergisini öder. Servisini zamanında yaptıran insanlar. Ama mantığını bilmedikleri için makineleri kırıyorlar. Aynı makine 150 binde profesör kullanıyor. Hiçbir şey olmamış. Ama genç birisi ya da bilinçsiz kullanıcı 30 binde makineyi indiriyor. Bu sefer Range mesela kötü araba diye bir lanse ediliyor.
Doğru.
Öyle bir şey yok bence.
Şimdi şöyle bir şey.
Kullanıcı.
Range'i 300 bin kullanan da biliyorum. Şimdi hep diyorlar ya işte Range motor kırıyor, şöyle oluyor.
Var, evet.
Yani ben de diyorum yere geliyor. Hani şunu diyorum. Range'e biniyorsan torpido kapağını aç. Oraya bir para koy.
Evet, oraya bir bilmem. <laughs> Gelecek size çocuklar bu arada, onu söyleyeyim.
Oraya bir para koy. Çünkü bir gün ona ihtiyacımız olacak. Ağzına sağlık.
Bir soru sorabilir miyim?
Çok teşekkür ederim.
Tabii. Bana mı?
Araba
Kime?
Ali Kadir Mutlu Bey, sizi de alalım, sorularınızı da alalım.
Gel hocam.
arabayı kullanan ehliyet midir, şoför müdür?
Ehliyettir herhalde ya.
Ehliyettir. <laughs> Peki mesleğinizin ehliyeti var mı?
Benim yoktu, sayende aldım.
Yok, ben ondan dolayı değil. Demin bugün sabahleyin sizinle yaptığımız sohbette ne dedim? İyi bir usta olmak istiyor musunuz dedim, değil mi?
Aldım.
İyi bir şoför olmanız gerekiyor. Şoför olursanız zaten ehliyeti alıyorsunuz. Bu işi de yapacaksanız mesleğinizin ehliyeti olacak.
Şeyi duyacaksınız mesela. İsim ne senin? Mustafa. İstanbul'da bir Mustafa Usta var. Öyle böyle usta değil. Yere göğe sığdıran. İzmir'de de duyabilirsin bunu.
Aynen.
Ya o sesi duyurmak senin elinde.
Dubai'de de duyabilirsin. Bak örnek veriyorum ha. Şekil A.
<laughs>
Peki daha <laughs> burada zaten.
Şekil A.
Eyvallah.
Anladın mı? Her yerde konuşulabilirsin. Bu sizin elinizde olan şeyler. Mesleğe soğuk bakmayın.
Şöyle bir şey, gençlerin %80'i zaten bu mesleği yapacağına ben inanıyorum. Bizim zaten buradaki gayelerimizden birisi hani sizi bu işe teşvik etmek. Doğru mu?
Barış Usta doğru ve çok
Yani
Kesinlikle.
avantajlı arkadaşlar. Ali Kadir Mutlu hocamızın
Ama önce ustalığı öğreniyoruz.
Aynen.
söylediği, şimdi siz sadece mesleği öğreniyorsunuz, tamam geliyorsunuz sanayide çalışıyorsunuz. Artı okulunu okuyup ikisini birleştirdiğiniz zaman yani hem pratiğini yapıyorsunuz hem teorik olarak yapıyorsunuz ve diplomayı da aldığınız zaman bambaşka bir
Bambaşka bir şey.
Bir de gençleri
yere geliyorsunuz. Elektrikli otomobiller özellikle Barış Usta bizim şimdi jenerasyon biliyorsun dizel benzinli biz yetiştik çıraklık dönemimizde.
Kesinlikle. Aynen. Bitiyor.
Şimdi hafıza sizin genç hafıza. Elektrikli otomobillerde daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Özellikle elektrikli otomobillerde bu konuyla ilgili de kendi alanınızda, kendi içinizde bunu sınıflandırabilirsiniz. Bunu da kesinlikle atlamayalım elektrikli otomobiller çünkü bizim Maslak Sanayi'de özellikle eğitimimiz şu anda çok zayıf bir yani eğitimlere gitmemiz lazım, katılmamız lazım.
Onunla ilgili Ömer Ustam zaten gençleri yetiştiriyor.
Tabii ustamız da hocamız da bu konuyla ilgili destek veriyor. Biz de bununla ilgili tabii bilgi tecrübe sahibi oluyoruz. Olmadığımız noktada dokunmuyoruz. Yani gel hallederiz, gel yaparız bizde yok. Bildiğimizi yapıyoruz, bilmediğimizi danışıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok yeni bir teknoloji. Bu teknolojiden de kesinlikle faydalanın isterim yani. Buna da şu anda hocam eğitimlerde elektrikli otomobilleri herhalde veriyorsunuz.
Hocam biz veriyoruz. İlk başta multimetre ile başladık. Sonra direnç renk kodlarına girdik.
Onları biraz daha iyi öğrensinler de onlar da gelsinler bize öğretsinler, paylaşsınlar.
Kesinlikle sonrasında şimdi 17-12 tane sensörümüz var. Sensörlerden başladık.
Evet.
Sonra elektronik kontrol üniteleri gelecek. Klima sistemleri ve elektrikli araçların motorlarına doğru ki aşağıda da biliyorlar kendileri. 7 tane BMW'den motor aldık. O motorları da tabii o motorları da bizzat söküp dağıtıp toplayacağız.
Harika, süper.
Onların da kontrollerini, sürücülerini, tesisatını bir fiil canlı şekilde görecekler. O yüzden de diyorum ki gençlere attığım PDF'lerin her zaman her daim hem özetini hem bilgisini mutlaka aklınıza yerleştirin. Özetlerini zaten ben kontrol ediyorum. Sonrasında sözlüsünü de yapıyoruz, uygulamasını yapıyoruz.
Harika.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde daha bilgili, daha tecrübeli gençlerle karşılaşacağız.
Süper, harika. İnşallah.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Hepsi pırıl.
Motorlarda artık marş dinamosu kalkıyor. Bildiğimiz şarj dinamosu alternatör araca motora ilk hareketi veriyor. Sonrasında kapanıyor. Şarj dinamosu olarak aracın aküsünü besliyor.
Marş motoru olmayan araba hangisi mesela?
Toyota'nın yeni nesil bir aracı var. Elektrikli araçların, hibritlerin bir kısmında şarj dinamosu ve
Abi marş motoru olmadan ilk hareketi nasıl verecek?
şarj dinamosunun krank kasnağından veriyor.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ferrari SF90 veyahut da 296 serisi. Bu arabalarda hibrit olduğu için İlk hareketi elektrikten alıyor. Elektrikli motoru nereye koyuyorlar? Şanzımanla motorun arasına koyuyorlar.
Tamam.
İlk hareketi oradan alıyor. Volanttan aldığı için motoru da çevirmiş oluyor.
Arabayı bir yerde sanki vitesteyken vurdurmuş gibi oluyor.
Gibi oluyorsun.
Gibi.
Aynen. Aynen. O yüzden marş motoru kullanmıyorlar.
Vantilatör kayışı diye adlandırdığımız V kayışı üzerinden krank kasnağıyla çevirecekler.
Evet.
Mümkün olduğunca krank kasnağın üzerindeki hareketleri eksiye düşürmek istiyorlar. Her kayış, her kasnak yaklaşık 3 beygir güç düşürüyor.
İnşallah.
Parçanın kendisini azaltmak buradaki asıl.
Ya parçayı düşürüyor, ağırlığı düşürüyor.
Şimdi şöyle bir şey. Kayışa bağlı nelerimiz var? Klima kompresörü, direksiyon pompası, şarj dinamosu gibi gibi.
Direksiyon pompasını tamamen kaldırdılar. Onu elektrikli yaptılar mesela baktığında.
Tamam. İşte oradaki yükleri zamanla kaldırıyorlar hocam. İlk neyden başladılar mesela? Direksiyon pompasından başladılar.
Direksiyon pompasından başladı.
Elektrikliye geçtiler.
Doğru.
Şimdi bunu azalta azalta geliyorlar. Klimaya kadar düşecek bu.
Kompresöre aynen.
Çünkü elektrikli klimalar da Tesla'daki gibi elektrikli klimalar üretilmeye başladı.
Doğru. Doğru.
Artık o yükü de alacaklar. Otomatikman kayıştan ne kadar kasnak eksiltirse o kadar beygir hesabı yapmaya başladı.
Elde edecek ve yakıt tüketimi de düşüyor.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar Ali Kadir Mutlu hocam da çok güzel şeyler anlattı. Erdem abim de çok güzel şeyler anlattı. Kenan abim de çok güzel şeyler anlattı. Bunların hepsi aslında hayatımızdaki bizi etkileyecek şeyler ve bizi başarıya götürecek şeyler. Burada sadece bizim sizden istediğimiz bu mesleği bırakmayın ve bu mesleğe tutunun, bu işi yapın. Benim size söyleyeceğim tek şey bu. 15'erli grup haline geliyoruz. Arabaların montajına başlıyoruz. Ensar'la şimdi bunun nasıl bozulduğunu anlattım. Anladın mı dedim. Anladım dedi. Şimdi dedim ki Ensar başına geçelim bir daha anlat. Anladığın şeyi bana anlat. Evet Ensar'cığım seni dinliyoruz.
Tamam.
Anlat.
Bu böyle oynayınca burada bu mu?
Bu ne?
Neydi unuttum.
Bu değil. Ben bu oynayınca ben bir şey anlamıyorum.
Değil.
Arkadaşlarım da bir şey anlamıyor.
Tamam, buradaki kauçuk zamanla vitese geçiş olayında buradaki kauçuk yıpranıyor. İşte o da arabada şey yapıyor, ilerleme yapıyor hocam.
Evet. Nasıl ilerleme yapıyor?
Yani tak diye sesler, tak diye ses geliyor.
Vitese taktığında ne yapıyor? Tamam, doğru.
Öyle zamanla işte şey kauçuk yitiriyor ve kaybediyor bu.
Kauçuk özelliğini yitiriyor.
Bunun sonra zamanla değişmesi gerekiyor, değişiyor da.
Peki değişmesi gerektiğini nasıl anlıyorsun bunun? Az önce bak.
Araba vitesi zorlanır biraz geçmekte. Ben öyle anladım ya.
Oo, Ensar çok farklı bir konuya geçti. Ensar bak şimdi bunu böyle yukarıya kaldırdığında ne görüyorsun orada?
Ben burada mı?
Ne görüyorsun burada?
Kauçuk.
Kauçuğun koptuğunu görüyorsun değil mi? Bu kauçuk burada kopuyorsa bunu değiştirmen gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı. Tamam.
Neymiş?
Bu kauçuk burada kopuyorsa değiştirilmesi gerekiyormuş benim.
Aynen. Bunu nasıl kontrol ediyorsun arabanın üstünde?
Arabanın üstünde ilerleme yapar vitesi taktığın anda.
Vitesi D'ye taktığında ne yapıyor araba?
D
Tak diye vuruntu yapıyor.
tak diye vuruntu yapıyor.
Ama bu vuruntuyu yapmaması lazım değil mi bizim arabamız?
Yapmaması. Evet.
Bu sefer neye bakıyoruz? Şanzımanın yükünü alan kauçuk burca bakıyoruz.
Şanzıman. Kauçuk. Evet.
Doğru mu?
Ensar'a benden 10. <laughs> Hadi bakalım. Hüseyin nerede? Biz şimdi az önce Ensar'a ben anlattım. Şimdi Ensar gel buraya. Hüseyin'le hemen hemen aynı boydasınız. Sen buraya gel. Hüseyin sen de şöyle geç. Mikrofonu da benim gibi tutuyorsun. Ben de öğrencilerin diğer arkadaşların arasına geçiyorum. Ben de öğrenciyim, bir şey bilmiyorum. Sana anlattığımı az önce sen de Hüseyin'e anlatıyorsun problemi.
Tamam, anlatayım. Bak bu böyle gidince buradaki kauçuk yıpranıyor, tamam mı? Kopmaya başlıyor yavaşla. Bir de D'ye taktığında tak diye ses geliyor.
Ensar biraz yüksek sesle.
Ha.
Muhammed nerede?
Tak diye ses geliyor, tamam mı? Ondan sonra D'ye taktığında bu yıpranıyor zamanla tabii.
Muhammed duymuyor.
Zorlanıyor biraz araba. Bunun değiştirilmesi gerekiyor. Öyle. Anladın? Anladım.
Problem ne?
Problem kauçuğun değişmesi gerekiyor. Tamam.
Ben sabah kalktım, arabamı vitese taktım. Tak diye bir ses duydum. Ne yapmam gerekiyor?
İşte, ne yapmanız? Valla bize getiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tamam, önce servise gelmemiz lazım. Doğru mu?
Evet. Biz bakıyoruz, onaylıyoruz, işlem gerçekleşiyor.
Hüseyin ne anladın?
Arabayı vitese takınca buradaki kauçuk yıpranıyor.
Evet.
Zamanla da işte tak diye ses geliyor aşındıktan sonra. O zaman da işte servise götürüyoruz.
Yani bu parçayı değiştiriyoruz.
Evet.
Biz geleceğin ustası olarak bunları kontrollerini sağlıyoruz. Problemli, hatalı parçayı görüyoruz. Sonrasında da değiştiriyoruz. Doğru mu?
Aynen.
Ensar çok güzel anlattın. Hüseyin de çok güzel anlattı. İşte bu işi de bu şekilde silsile yoluyla kendi aranızda da atölye içerisinde istişare yapıp bu işi daha da fazla öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün eğitimlerimizi gördük. Eğitimler nasıldı arkadaşlar?
O zaman bir alkış.
Geleceğin ustalarıyla beraberiz arkadaşlar. Şimdi hediyelerini takdim ediyoruz ve güzel bir resim, hatıra resmimiz olsun. Belki ustalar yarın bir gün büyüdüğünde ya biz de buradaydık, evet acaba ben neredeydim diye o resme bakabilir. Ömer Hocam çok teşekkür ederim böyle bir gün bize yaşattığın için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de elimizden geleni yaptık.
Çok memnun kaldılar. Tekrar tekrar bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgi, beceri ve tecrübeyi bizlere yaşattığınız için teşekkürler Barış Bey.
Sağ ol. Sağ ol hocam. Alkış arkadaşlar.